Hepinize merhaba arkadaşlar. İki Kafalar kanalına hoş geldiniz. Ben Emre.
Ben Sercan.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Zooba günümüz. Zooba oynuyoruz. Uzun süredir oynamadık.
Zooba'ya çok ilgi gösteriyorsunuz.
<clears throat> altı bin izlenmeye ulaştık, artık yeter dedim ben de. Şu anda görüyorsunuz ki emek harcıyorum. Bakın arkadaşlar, iki tane kasa gözü dolu, kasa gözü. <clears throat> Söyleyemedim. Kasa gözü boş. Bu kasa gözlerini de altın sandıklarla doldurup ee, açacağım. Bu arada dükkana bakalım bir neler gelmiş. Klanımızı bugün kuracağız. Ee, Enes kardeşimize de teşekkür ederim. Gerçekten güzel bir bilgi verdi. Enes de herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Hemen şunu şuradan alıyoruz. Bakalım başka neler gelmiş. E-postada gelen kutusu. Topluluklar var hoca. Arkadaşlar bu arada bunlara bakın. Bakın Instagram'da yüz iki bin takipçiye ulaşmışlar. Hemen yüz elmasımızı aldık. Twitter, Twitter tamam. Kişiselde neler var? Bazen arkadaşlar bir şeyler yüz yirmi elmas. Üzgünüz. yüz yirmi elmasımızı da aldık. Kaç elmas oldu? bin beş yüz oldu. Daha ne istiyorsun hocam? Hemen şu ücretsiz sandıkları açıyorum. Azıcık ses gelsin. Arkadaşlar şimdi bu altın sandığı, altın alet kutusunu açıyorum. Neden derseniz üç gün ay sonra üç gün sonra ee, on saat, üç gün on saat sonra bunlar sıfırlanıyor.
Ben açayım ben. Ben, ben açabilirim mi?
Onun için bunu videoda. Aha! İlk defa hocam gerçekten bir kutudan gerçekten mükemmel bir, bu bende de yok muydu abi?
Puh.
Bakın arkadaşlar her şey var. Bir daha alet kutusunu denedik olur. İleri de olsun. Yok ileri değil. Arkadaşlar en sevdiğim karakter tabii ki de Jade. Bu arada klanımızı hemen gelip buradan kuruyoruz. Kardeşim klanımızın adı bir dakika. Sol renk ne olsun? Kırmızı. Beyaz var mı? Arkadaşlar ilk defa vallahi koyuyorum klanı. Seviliyorsunuz. Kardeşim bir renk söyle. Sol tarafta benim en sevdiğim renk mavi. Sen?
Bilmiyorum ya ben. Sen koy işte.
Kırmızı mı?
Hadi kırmızı olsun.
Bir dakika. La abi basıp basıp duruyorum. Mavi en çok ne yakışır? Ama böyle de Fenerbahçe oldu. Fenerbahçeli değilim. Siyah olsun. Bir yanda da mavi olsun.
Bence siyah kırmızı olsun ya.
Siyah mavi bence.
Oha çok iyi oldu lan. Bence bu kalsın ya.
Bastım. Klan adımız İki kafadar YouTube yazamıyoruz. İki kafadar Y T yazalım o zaman. Biraz. Ay yanlış yazdım.
Aynen öyle yazalım.
İ'ler gözüksün arkadaşlar. İki kafadar. O, oldu mu bir dakika? Hah. İki. Bak yine yanlış oldu. Bunu nasıl yapacağız? İki kafadar. Ha. Y T. Kafadar. Arkadaşlar böyle oluyor maalesef. Ee, yapmamız lazım çünkü belirtmemiz lazım bizim klan olduğunu, yoksa bulamazsınız. Şimdi herkesi bekleriz yazıyoruz. Herkesi bekleriz. Bakalım klan ili Türkçe, gereken kupa yok. Arkadaşlar bu arada klanı neden açtığımı söylüyorum. Enes kardeşimiz, yanlış hatırlamıyorsam Enes'ti. Enes kardeşimiz yapmıştı bunu. Enes kardeşimiz bize dedi ki abi ee, git şeyi unuttum. Abi dedi ki ee, abone olanlar ve ee, onu katılıyorum ben yorumların altına arkadaşlar. Bu videonun altına, pardon konuşamadım. Bu videonun altına ee, katılıyorum yazıp ee, YouTube hesabına abone olacaksınız arkadaşlar, benim hesaba. Ben bakacağım ee, ve kafadan ilk beş kişiyi, klana gelen ilk beş kişiyle hangimiz müsaitse, hangimiz şeyse,
Onunla oynayacağız çekilişi.
aynen onunla oynayacağız. Bu arada kardeşim oynamayacak. Niye derseniz siz daha da çok e, kişi gelsin diye. Kardeşim onun için oynamıyor değil mi kardeşim?
Evet evet.
Kardeşim de <clears throat> gerçekten iyi oynuyor. Bu arada arkadaşlar bunlar da gideceği için ben bunların hemen altınlarını topluyorum. Azıcık sesini kısalım. Evet, bunların parasını toplayalım. Arkadaşlar bakın on bir levellerim var. O Larry'i basacağım. Şu anda Jade'le bir iki el atıp maçımızı sonlandırıyoruz. Arkadaşlar bu arada bugün videoyu atacağım. Yarın e, yarın e, başlayacağız. Yarın çekilişe başlayacağız. Çekiliş değil ama çekiliş gibi bir şey oldu. Salonu bana. Salonu bana. Hop gel buraya. Gel buraya, seni öldürdüm. Nasıl vuramadım ya? Arkadaşlar en sevmediğim var da özellik Jade'de bomba. Ben biliyorsunuz bak yine Jade verdi. Kırma. Kalkan aldık. Bakın arkadaşlar bu arada mızrak efsane oluyor Jade'de. Ya kardeşim bir salsana.
Koruma yüzünden öleceğiz ya. Abi onu alırsa biteriz. Arkadaşlar şu anda gerçekten ne oluyor ben de bilmiyorum. Sen niye çaldın?
Niye çalıyor oğlum o?
Niye çaldın abi sen? sekiz level.
Çalanı çal Emre.
sekiz level. Maşallah hocam. Ebe hepsini gelin. Hepsi gelin. Hepiniz gelin. Topunuz gelin hocam. Topunuz benim için gelin. Hepinizi mi keseyim? Oha! Arkadaşlar şimdi beni izleyin. Şu ana kadar izlediğinizi unutun ve şimdi beni izleyin. Kardeşim bu bir. Bu arada rekorumuz on kill rekorumuz. Oh my... Abi yavaş, tamam tamam tamam. Gel be. Gel be ya yani. Bak şu pompanın tadına bak. Bana dua edeceksin abi. Gel hop. Arkadaşlar bu arada o varili hiç sevmedim ya. Çıkmasaymış da olurmuş. Akmasa da damlar kıvamında. Bu arada ee, klan savaşları, yani Clash of Clans'a ilgi gösteriyorsanız yorumlara yazın bakın canım.
Clash'ta çekebiliriz. Clash'ın videosu.
Clash, Clash, aynen Clash of Clans çekebiliriz. Bir ee, iki gün sonra da onu atacağım. Bu aralar videoları artık bol atmamız lazım. yüz elli aboneye ulaştık. Özür dileriz video yapmadığımız için. Şiirimi attım. Şiirimin ee, bulabilirsiniz. Dur ama ben kırıyorum. Ha, kırma özelliği kutular da gitmiş bunu alınca. Arkadaşlar yeni öğrendim de abi sen ne yapıyorsun ya? Bak bakalım. Arkadaşlar bakın. Bir füzeye bir tane vurduğunuz zaman gel buraya hop. Arkadaşlar bilmiyorum niye böyle oldu ama o nasıl pompayı yedi aklım hayalim. Gel in in in. <laughs> Arkadaşlar oyunu unutmuşum. Allah'ım. Gidiyoruz. Altı bomba. Bırak onu bana. Tamam. Gel sen. Gel. Seninle hesabımız var. Gidiyoruz arkadaşlar, gidiyoruz. Gidiyoruz, kitimiz kalmadı. Bakalım neler olacak. Ya abi bir maç atalım dedik. Herkes bize bulaşıyor. Öldüm ya. Bir maç daha atacağım ve videoyu sonlandıracağım. Çünkü sinirlendim. Gerçekten sinirlendim. Ark Arkadaşlar gerçekten kardeşim dediği gibi herkes bulaşıyor.
Herkes abime bulaş.
Var ya, altın sandık ataydım be hocam. Arkadaşlar bakın böyle yapıyorum. Sonra açıyorum. Hiçbir şey çıkmıyor yani. Bu arada bakın bin beş yüz yetmiş iki elmasım var. Bu elmaslarla tabii ki de bir şeyler yapacağız. Aha be sen çık ya. Ya da Jade'de on bir level mi yapsak? yirmi bin istiyor. Jade'i mi yapalım ya?
Heh. Ögelere giriyorsunuz. Bakalım. yedi level koyduk ve arkadaşlar bir maça daha girip videoyu sonlandıralım. Evet, bakalım neler verdi. Bomba verdi. Güzel. Pompalı da var. Oo, hepsi var. Güzel. Arkadaşlar bu arada ben ilk mızrağı tercih ediyorum. Yani ilk alma konusunda mızrak gerçekten hem hızlı doluyor hem yani seri her tarafa vurabiliyoruz. Bakın. Hem de şey Jade'in, Jaguar'ın, ne diyorsanız.
Jaguar daha uyumlu ya.
Bakın arkadaşlar, Steve çıkarsa alacağım. Finn'i de alacağım. En sevdiğim karakter Finn bu arada. Ya Steve'i bi- Steve'i bilmiyorum ama Finn maf hmm, gerçekten efsane Finn.
Şu ısırması ben, beni benden alıyor ya.
Bu arada altın popoyu aldım. Steve öldürerek ve derken can doldurma kardeşim, can doldurma. Alırım aklını. Arkadaşlar bu arada <laughs> tüm oyunlarda gerçekten klan kurmayı seven bir e, kişiyim ben. Klan kurmayı severim. Aile aile gibi oluyor klan. Clash of Clans'ta da klanımızı kuracağız. Eyvallah. Bir tane var. Arkadaşlar ben onu da hemen göstereceğim şu oyun bitince klanımızı. Şu anda e, biz bir klana katıldık. O klanla savaş ligine girdik. Abimize de ayıp olmasın. Onun için e, abimize söz verdim. Klan savaş ligine çıkmayacağım diye. Söz verdiğim için de bize çıkmak yakışmaz. Şurada mıydı? Ha yok. Bize çıkmak yakışmaz arkadaşlar. Onun için şu anda ezik hesapları getirdim. Savaş ligine katıldım. Ama yani fazla bir şey e, olacağını sanmıyorum. Çünkü ezik hesaplar baya baya yeni açtık. Klan Savaş Ligi'ne katılalım diye ama keşke de açmasaydık. beş kişi yeterdik kendimize. Ee, ben şimdi bu maçtan sonra klanımızın adını göstereceğim. Açıklamayı da bu arada okuyun. Açıklamalarda da gerçekten bilgi veriyorum. Ee, söylemediklerimi söylüyorum. Dediğim gibi zaten yarın güzel bir maç olacak. Yarın saat kaçta derseniz ben e, bin abone değiliz ki. Ne yapsak? Ben hemen kısa bir video yollarım arkadaşlar. Siz abone olun yeter. Videolu zaten bildirim gelir. Hocam nerede kaldınız? Arkadaşlar gerçekten altı bin altı bin oldu.
Böyle olması da biraz beni şaşırttı. altı bin izlenmeye ulaştık. iki yüz elli ab-, e, iki yüz elli like almışız. Güzel. Kardeşim sen ne düşünüyorsun?
Vallahi izliyorlar, bazıları like atmıyorlar. Arkadaşlar lütfen like atın.
Aynen, like'lar.
Zaten parayla falan da değil.
Bak bak bak. Arkadaşlar bakın. Avlama taktiği. Avlama taktiğini de göstereceğim size bu arada. Buraya koyuyorsunuz. Bırak alsın onu. Gel. Gel çimene gel. Gel. <laughs> Arkadaşlar bu nasıl avlama taktiği yapılmazdı şimdi. Avlama taktiği. Bruce gel bakayım. Arkadaşlar bu arada yakın dövüşte en etkili olan karakter Bruce. Hocam maşallahım var. Tamam tamam bulaşmayacağım. Arkadaşlar bunun ikisi bize sıkıntı olabilir. Ay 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 ay. Bak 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 hop bombasını harca. Harca bombanı. Kendini atıyor ya. Arkadaşlar gerçekten Bruce'tan vurun vurun kaçın yani. Bu arada ben şunu X'ten tedirgin oldum biraz. Tamam. Bruce senin canın var mıdır?
Burası da ama böyle Jaguar gibi karakterlerle takla attırabiliyorum.
İki tane canı var abi, ne yapacağız? İki tane canı var. Obo. Bizi çiğ çiğ yer bu. Ama üstün pro zekamla bu maçı alırım. Evet arkadaşlar. Böyle oldu. Artı yirmi dört abi, ver artık. Videonun şerefine ver bari ya. Hep oynuyoruz abi. Vermiyor, altın sandık vermiyor. Baya toplu iş yapacağım. Arkadaşlar o videoda beş, beş tane mi açtım? Ne açtım? Toplu yapacağım. Bu arada bunları da üç gün sonra kasacağım. Ee, niye derseniz e, sezon sıfırlanıyor şimdi. Hemen gelin geçelim. Evet hemen geldik abi. Clash of Clans'a hemen girdim.
Oradan bir gelelim abi.
Geliyoruz.
Bu arada ilginiz varsa abi Clash, e, Clash of Clans'a yazabilirsiniz yorumlara.
Arkadaşlar. Aynen. Arkadaşlar bu benim asıl köyüm. Bu benim asıl köyüm abi. Her şeyimiz max. Bu e, abimiz işte bu X-Men.
Benim köyümü de gösterelim.
E, bunun için Klan Savaş Ligi'nde böyle katılıyorum. Zaten üstünlükle birinciyiz.
Benim hesabı da gösterelim abi.
Evet şimdi senin hesaba fazla girmeyeyim kardeşim. Çünkü e, zaman kısıtlı. Hemen ne yapayım abi? Heh. Bu da benim ikinci hesap. Yani ikinci hesap kardeşimin hesabı ama neyse. Kar <laughs> Evet.
Benim hesabımı ele, ele geçirdi.
Bu da benim ikinci hesabım arkadaşlar. Bunda da istiyorsanız istiyorsanız kasarız.
Yok, bu hesap benim değil.
Kendi normal hesabım.
Benim hesabımı gösterelim.
Arkadaşlar bu bizim asıl klanımız. Bakın on beş tane kişi var burada. on beş hesap. Bakın. Ee, iki L dokuz ve yani bunu yazmanıza gerek yok etiketi. T S K altmış altı sıfır sıfır yazarsanız, bu klanı daha yeni kurduk. altmış altı sıfır sıfır yazarsanız bu klana katılabilirsiniz. Arkadaşlar bunu bunun için bazı kurallarımız var. Ya o kadar sizi sıkmayacak kurallar. Bir dakika. Şöyle. Daha yeni olduğu için. Bir dakika ya, buraya ne yaptım abi ben? Yanlışlıkla bir şey bastım. Hem herkese kapımız açıktır. Öncelikle bütün klanlarda herkese kapımız açıktır. Birinci şartımız kendini tanıtmak zorunlu arkadaşlar. Ee, ben mesela e, diyeceğim ki e, mesela Emre burayı alabilir misin? O da alamazsa başka bir köy önereceğim. Klan savaşında. İkincisi aktif olmak. beş günde bir oyuna girmeniz lazım. Ya beş gün değil de iki gün. iki gün diyelim. iki gün oyunda kalmamız lazım abi. Aktif değilseniz.
Küfür, argo gibi kelimeler olmasın.
Aynen. Onu zaten yazmadım. O zaten yok. Ve bağış yolma. Bağış yoğun olmak şartları vardır. İyi oyunlar demişiz. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Yani bu köyde hiçbir şey yapamadık. Çünkü adamlar gerçekten çok güçlü. Ee, Klan Savaş ikide gelsin istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayınız. <clears throat> Şu anda kuzenim oyunda değil. Bu arada kuzenim, e, kuzenim klanın yardımcısı lideri. Ben de yardımcı lideriyim. Evet, istiyorsanız gelin burada da bir savaş yapalım hadi. Hadi bakalım bir tane saldır.
Orada da bir savaş yapalım ya.
Bir savaş yapalım.
Karaköy Savaşı mı?
Arkadaşlar bu arada bunu daha yeni şey yaptım. Şuradan hemen bir iki tane atayım da olabilir mi ki? Ok kulesi gitti. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Tabii ezik olduğumuz için ezik köylerde çıkıyor. Ama arkadaşlar gerçekten efsane oynuyorum bu oyunu. Yani bu oyunu aslında iki senedir oynuyorum. Ama maalesef ki hesabımı çaldıkları için
Aga be.
on level hesabım vardı arkadaşlar. Gerçekten çok emek vermiştim. Geldiler hesabımı çaldılar. Böylelerine asla inanmayınız. Ben bir kere hata yaptım küçük yaşımda. Ama siz asla ve asla yapmayınız. Ee, bu arada
O yaşta daha abimin kafasına kan gitmiyordu galiba.
bu arada arkadaşlar ben e, eğitici videolar çekmiyorum.
E, Clash of Clans'ta eğitici videolar çekmiyorum. İstiyorsanız yazarsınız ama e, ben Clash of Clans'ı yalan söylemeyeceğim. Conqueror diye bir abimiz var. John Conqueror. John Conqueror iki de var arkadaşlar. Onu izleyip ee, kendinize, gücünüze güç katmanız <clears throat> önemli gerçekten. Hem saldırı yapıyor, hem yükseltme yapıyor, her şeyi yapıyor. Gerçekten ben ondan hmm, bilgi aldım ve gerçekten benim yolumu açık etti ve ben de bu oyunu oynuyorum. Kendisine buradan teşekkür ederim. Ve evet, üç yıldızımızı aldık. Arkadaşlar bu video e, saat e, altı yedi gibi gelir. E, iyi seyirler, iyi eğlenceler. Hemen şuradan birliğimizi eğitelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.
Bye bye.